Kasım ayında yıllıklandırılmış mal ihracatında rekor kırdık. 2025 Kasım ayında takvim etkisinin olumsuz etkisine rağmen ihracatımız %2,2 artışla 22,7 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Yaklaşık 483 milyon dolar net artış sağladık. Ve yıllıklandırılmış mal ihracat rekorunu kırdık. Kasım ayı itibariyle 270,6 milyar dolara yükseldi toplam mal ihracatımız. Böylece 2025 yılının ilk 11 ayının 9 ayında mal ihracatında aylık net artışlar sağladık. 2025 yılının 11 ayının 4'ünde aylık mal ihracat rekoru kırdık ve 2025 yılının ilk 11 ayında mal ihracatımızda net 8,8 milyar dolar artış kaydedildi. Bunu Aralık ayında inşallah 9 hatta 10 milyar dolar seviyesini yükseltmek için kıymetli ihracatçılarımızla birlikte canla başla çalışacağız. Son 31 ayın 23'ünde aylık mal ihracatımızı arttırmış olduk. Yani TİM ailesi, bütün sanayicilerimiz, tarımcılarımız, ihracatçılarımız, hizmet ihracatçılarımız ve biz Hükümet ve Ticaret Bakanlığı olarak adeta kumbarada gıdım gıdım para biriktirir, tasarruf yapar gibi ihracatımızı her ay arttırmaya ve ülkemize döviz kazandırmaya ve dış ticaret dengelerimizi iyileştirmeye gayret ediyoruz. Bir de son 31 ayın 17'sinde aylıklarda rekorlar kırıldı. 2025 yılının ilk 11 ayında hizmetler ihracatımızda da %4,7 artış sağlanarak net 5,1 milyar dolar artış sağladık. Bunların sonucunda 2025 Kasım ayı itibariyle yıllıklandırılmış hizmet ihracatımız 122,5 milyar dolara ulaşmış oldu ve böylece yani bu yılın başında Sayın Cumhurbaşkanımızın TİM'le beraber düzenlediğimiz yıl başlangıcı toplantısında bizlere vaaz ettiği 390 milyar dolarlık toplam mal ve hizmetler ihracat rakamını Kasım itibariyle yıllıklandırılmışta 393,1 milyar dolar seviyesine yükseltmiş olduk. Bu geçen yılki toplam 379 milyar doların tam 14 milyar dolar fazlasıdır. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tüm ihracatçılarımıza dünya piyasalarındaki gerçekten son derece yıkıcı ve zorlu rekabet şartlarına rağmen sağladıkları bu başarıdan dolayı şükranlarımızı sunuyorum. İnşallah bizler bıkmadan, usanmadan yola devam diyerek ihracatımızı mal ve hizmetler bazında daha fazla arttırmaya devam edeceğiz. %2,2'lik bir artıştır Kasım ayı ihracatı. 22 milyar 718 milyon dolara yükselmiştir. Burada şunu söylemek istiyorum. Bu ay bir takvim etkisi şanssızlığı yaşadık. Bir cuma geçen yılın Kasım'ına göre eksiğimiz, bir pazar fazlamız oldu. Pazar günü ihracat zaten yok denecek kadar az. 50 milyon dolar civarı olur. Ama cuma günleri bizim en bereketli günümüzdür. Yaklaşık 1,4 milyar dolar, 1,5 milyar dolar yaptığımız bir gün olduğu için bu bir cuma eksikliğinden biz yaklaşık 1,3 milyar dolar Kasım ayında daha az ihracat yapmak durumunda kaldık. Aynı Kasım olsaydı biz aşağı yukarı 24 milyar dolar seviyesinde bir ihracat rakamı açıklayabilirdik. Artık böyle oluyor. Şubat ayı geçen yıl 29 çekmişti. Bu yıl 28 gün oldu. Orada bir şanssızlık yaşadık. Ama olan şu, Şubat ve Ağustos hariç bizim ihracatımız bu yıl 11 ayın 9'unda net artışlar kaydetti. Ayrıca dünyada petrol fiyatlarındaki düşüş nedeniyle bizim rafine edilmiş petrol ürünleri ihracatımızda az bir azalma var. Kasım itibariyle konuşuyorum. Altın, işlenmiş altın ihracatımızda bir azalma oldu Kasım ayında. Bunun dışında parite etkisi olarak geçen yılın Kasım'ına göre parite etkisi avantajlı ama ihracattaki artış faktörü 853 milyon dolar ama parite etkisinden dolayı ithalattaki artış da 690 milyon dolar. Burada 163 milyon dolar bir olumlu parite etkisi var. Bunun dışında Ocak-Kasım dönemini konuşalım. 11 ayda ihracatımızda %3,7'lik bir artışımız var. 247,2 milyar dolara yükseldik. Bunun anlamı geçen yılın 11 ayına göre net 8,8 milyar dolar artışımız var.
Yıllıklandırılmış mal ihracatımızda da yüzde 3,6 ile 270,6 milyar dolar yıllıklandırılmış ihracatımız var. İlerletelim arkadaşlar. Ve yıllıklandırılmışta da net 9,3 milyar dolar net artış sağlamış durumdayız. Şimdi biraz da ithalata bakalım. 2025 yılı Kasım ayında ithalattaki artış %2,6 ile toplamda 30,5 milyar dolar oldu. Az önce büyüme rakamlarını yorumlarken söylemiştim. Üçüncü çeyrekte ithalattaki değişim ikinci çeyreğe kıyasla %4,4 azalmaydı. Bunu aylık ithalat rakamlarında da görüyoruz. Kasım ayındaki ithalat artışı sadece %2,6 oldu. Böylece 2020 bu azalışlarda özellikle baktığımızda Türkiye ekonomisinde bu üçüncü çeyrekte enerjide azalma görüyoruz ve <clears throat> diğer makina ürünleri gibi, kazan gibi ürünlerde görüyoruz. Ocak-Kasım dönemine baktığımızda ithalattaki artış oranı %5,7 ile toplam ithalat 11 ayda 329,7 milyar dolar olmuş. Burada da nette 18 milyar dolar 11 ayda bir ithalat artışı söz konusu. İhracat artışı yaklaşık 9 milyar dolar. Demek ki bir 8 milyar dolar dış ticaret açığında ilave artış olmuş oluyor. İthalatta şöyle bir ufak bir analiz yapacak olursak, %5,7'lik 11 aylık artışta en çok artan ürünler, birincisi altın ithalatı 6 milyar dolar. Yalnız bu bizi yanıltmasın. Miktar olarak altındaki artış sadece %1. Altının dünya piyasalarındaki kaotik artışlardan dolayı ons fiyatları dolar bazında çok arttığı için altındaki ithalat artışımızda %40'lık bir artış söz konusu oldu Ocak-Kasım döneminde. Altın bir yatırım aracı olarak bu uluslararası piyasalardaki dalgalanmalarda daha fazla talep gördüğü için 6 milyar dolarlık altın ithalatı artışının yanında binek otomobilinde 4 milyar dolar artış var.
Bunun 3,4 milyar doları Avrupa Birliği'ndeki ülkelerden gelmiş durumda ki bunun da 2 milyar doları Almanya'dan. Burada da talebin öne çekilmesi ve otomobilin de hala bir yatırım aracı olarak görülmesi de var. Tüketici tercihlerinde hibrit ve elektrikli araçlara yönelik talep artışı da var. Petrolde fiyatlar düşüp enerji faturamız azalırken doğalgaz faturamız 3 milyar dolar arttı doğalgaz ithalatında. Bakır ve alüminyum ithalatı da 1,5 milyar dolar ekstra arttı. Niye? Nisan başında tarife savaşları, ticaret savaşları başladığı zaman emtialara yönelik bir fiyat artışı ve talep artışı söz konusu oldu.